İnancımız, değerlerimiz gereği zaten bu acıda birleşmek bizim inançsal ilkemizin bir ikrarıdır zaten.
Zülfü'nün şu anda belediyede alacak izin sayısı yüz elli altı gündür. Bu yüz elli altı günün on üçünü sadece, yani onun dışında toplam yüz altmış sekiz gün izni var. on üç gün izin kullanmış, yüz elli altı gün izni içeride durmaktadır. Buna rağmen bakın bu dilekçenin tarihi nedir? Ne demiş, ne tarihinde istemiş? Demiş ki üçe bir iki bin yirmi dört tarihinde izin kullanmak istiyorum. Bu hepinizin dikkatini çekmek istiyorum. Bu yeğenime bu izin verilmiş olsaydı Zülfü şimdi yaşıyordu ve aramızdaydı. Bu kadar aymazlık, duymazlık, insan dışı işlemlerle yapmakla uğraşmakla bu iş çözülmez. Belediye başkanı da olunmaz, yöneticilik de olmaz. Bir insanın değeri bu kadar ucuz olur mu? Ben sendikasına soruyorum. Bu DİSK üyesiydi ve DİSK sendikasının üyesiydi. DİSK ne yaptı bu konuda? Ne yaptı? Olur mu böyle ya? İki yüzlülük olur mu? Ben tüm Dersim halkının vicdanına ve vicdanı burada bulunan vicdanlı insanların vicdanına sesleniyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Herkes burada. Hepiniz acınızı paylaşıyoruz ve hepiniz de acınızda eksik, noksan, hatalı kim, ne varsa da biz sizin yanınızda demokratik, hukuksal çerçevede bulunuyoruz. Ile seslenip şöyle bir helallik istemektedir. Geldik gider olduk illerinizden. Dostlar, canlar, rızalık ile, sefa ile gönderin bizi. Doyamadım tatlı dillerinize, güler yüzlerinize. Dostlar, canlar, rızalık ile, sefa ile gönderin bizi. Himmet eyleyin, şu yüce dağları aşalım. Pirin aşkı ile de hele gelin dolup taşalım. Hele gelin canlar bir helalleşelim. Dostlar, canlar, rızalık ile, sefa ile gönderin bizi. Ehli canlar, kapı komşu, eş, dost, Muhammed Ali'ye ikrar verenler, Hazreti İmam Hüseyin Dar Didar ikrarına duranlar, merhum kardeşimiz Zülfü canımız haktan geldi, hakikatine gidiyor. Haktan gelip hakikatine giden canımızdan razı mısınız? Cenab-ı Hak da sizlerden razı olsun. Helal eder misiniz? Canlar, canı gönülden haklarınızı helal eder misiniz? Cenab-ı Hak da sizlerden razı olsun.
Ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve evladi seyyidina Muhammed.
Cenaze erkanı dört tekbirdir. Birinci tekbirde Subhaneke okuruz. İkinci tekbirde Allahümme salli, Allahümme barik okuruz. Üçüncü tekbirde cenaze duasını okuruz. Dördüncü tekbirde sağa ve sola selam veririz. Dua bilmeyenler ise her tekbirde üçer defa amin desin. Durduk divana, uyduk Kur'an'a, önümüz kıble, kıblemiz Kabe. Hazreti Muhammed Mustafa ve ehli beytine salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve evladi seyyidina kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahu Ekber.